Senemde, mezun senemdeydi. Yani tam ekim varsa
Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde çobanlık yaptığı sırada kurslara katılarak girdiği üniversite sınavında diş hekimliğini kazanan Musa Keçikıran, tatil döneminde çobanlık yapmaya devam ediyor. İlçeye bağlı Darıcalı mahallesinde yaşayan Musa Keçikıran, 11 çocuklu ailenin 5. çocuğu olarak dünyaya geldi ve zor şartlar altında eğitimine devam etti. Bir yandan çobanlık yapan bir yandan da eğitimini sürdüren Keçikıran, 2 yıl önce katıldığı kurslardan edindiği bilgileri hayvanlarını otlattığı sırada bol bol tekrarlar yaparak pekiştirdi. Çobanlık yaparken ders çalışmayı hiçbir zaman ihmal etmeyen Keçikıran, girdiği üniversite sınavında Kocaeli Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesini kazandı.
Biraz daha köşe alsana. Bana göre.
Aradan geçen sürede eğitimini aksatmayan ve 3. sınıfa geçen Keçikıran, yeni tip koronavirüs nedeniyle eğitime verilen arada memleketine gelerek yeniden çobanlık yapmaya başladı. Hayvanları dağ bayır gezdiren Keçikıran, bir yandan ailesine yardımcı olurken, bir yandan da derslerin tekrarını yapıyor. Diş hekimi adayı Musa Keçikıran, Siverek Son Haber muhabirine, ailesinin eğitimini tamamlayabilmesi için büyük fedakarlıklar yaptığını söyledi. Bu emekleri boşa çıkarmamak için çok çalıştığını anlatan Keçikıran,
Boşa çıkarmamak büyük bir mutluluk kaynağı. Yani tabii herkes bu duyguyu yaşamalı yani çünkü her anne baba oğlunun ya da kızının iyi yerlere gelmesini ister. Sarf ettiği emeklerin yani maddi manevi emeklerin boşa gitmemesini ister. Yani ben de inşallah o yolda gitmek istiyorum. Yani anne babamın bu maddi manevi yöndeki desteklerini boşa çıkarmamak istiyorum. Yani şu an gerçekleştirdim mi bilmiyorum ama yani inşallah daha mücadele edeceğim ömrüm yettiği sürece. Bizim burada yani iş bittiği anda ana işimiz zaten hayvancılık yani. Biz burada ne kadar yani bütün en yüksek mesleği de okusam, en yüksek fakültelerde de okusam yani mecbur gelip anne babama yardım edeceğim yani onu dışlamak olmaz. Çünkü anne babamın en iyi yaptığı iş bu zaten yani başka iş yapmayı bilmiyorlar. Ekmekleri, ekmek tekneleri bunlar, hayvanlar. Yani elimden geldiğince yardım etmeye çalışıyorum yani bir hayır demek olmaz tabii anne babaya. Yani ne derlerse o. Kocaeli'ye gittiğim zaman tam bir diş hekimi adayı. Yani Urfa'ya geldiğim zaman da tam bir aile evladı olmaya çalışıyorum. Yani hedeflerim o yönde. Yani Kocaeli'ye gittiğim anda bu diş hekimliğinin gerektirdiği bütün nitelikleri kazanmaya çalışıyorum. Ayrıyeten yani Urfa'ya geldiğim andan itibaren de bir çobanın gerektirdiği bütün nitelikleri yapmaya çalışıyorum. Yani hedefim bu.
Şu an dersler ne durumda?
Yani şu an şükür derslerimde herhangi bir sıkıntı yok, bir kalma durumu, yani hocalarımızla olsun aramız iyi. Yani elimi yatkın tutmaya çalışıyorum bu işler olsun. Çünkü diş hekimliği pratik isteyen bir ders. Yani sıkıntı yapmamaya çalışıyorum. Teorikler olsun, uygulamalı dersler olsun. Yani inşallah halledeceğiz diye düşünüyorum. Sıkıntı olmaz.
Pandemi sürecinde nasıl geçti? Nasıl çalışabildin?
Yani tabii pandemi sürecinde sıkıntı şu. Pandemi sürecinde diş hekimliğinde ayrı bir fakülte, yani çok ayrı. Bir ekipman sıkıntısı oluyor tabii yani çünkü hocalar yani çok demeyeyim ama yani çok ufak tefek ödevler verebiliyor. Onu da ekipmanlarımız sayesinde yapabiliyoruz. Teorik derslerde de yine aynı şekilde yani yine hayvanlarımızı otlatıyoruz, yemini falan. Yani yine teori arta kalan zamanlarımızda ekstradan yani bazen aile de diyor yani ekstradan sen bugün dersine çalış, biz hayvanları idare ederiz. Yani o şekil teorik derslerime bakmaya çalışıyorum.
Benim çocuklarım okusun, başka bir iş yapmasın. Ben hep çalışacağım. Yani.
Baba Mehmet Ali Keçikıran ise çocuğuyla gurur duyduğunu ve onun eğitimini tamamlaması için gereken her türlü desteği vereceğini söyledi. Kendisinin yaşadığı zorluklarla çocuklarının karşılaşmamasını ve iyi bir hayatlarının olmasını istediğini anlatan Baba Keçikıran.
Türkiye'ye yardım olsun. Millete yardım etsin yani. Bana değil zaten benim hayatım bitmiş zaten. Bütün millete yardım etsin yani. Herkese fayda olsun.
Yani vatanına, milletine.
Evet, evet, vatanına, milletine, devletine. Hele hele devletine.
Yani em pir kêf dike. Em pir kêf xweş dibe yani em pir kêf dike.
Anne Bedriye Keçikıran ise oğlunun üniversitede okuduğu için çok mutlu olduğunu belirterek, Musa'nın eve geldiği dönemlerde de hayvanlarla iç içe olduğunu ve onların bakımlarını üstlendiğini belirtti.
Em dide xwendinê, em dê hema çavê me bidiye qe wan jî tiştek bigirta. Wele em pir kêf xweş dibe yani em pir qayîl in. Ew hîna jî nav pez daye, nav heywên daye. Yani oqila xwe jî pir meraq dike. Divê hema ez herim yani.
Çend zarê te hene xaltî?
Wele zariyê min a 10 tane ne.
Çend tane wê?
11 tane.
11 tane ne. Malê Xwedê sê lawikê min e, heşt keçikê min e. Em gişe jî dide xwendinê yani. Me yek me du jê nedan xwendinê. Lawik min zewicandî cihê kiriye. Me keçik ji zewicî çûye. Ew jî wer min re lecê dike divê te em çima nedan xwendinê. <laughs> Evana jî me dane xwendinê yani çi destê me were em texsîr nakin. Bavê wan jî pir kêfa wan jê re tê. Divê yani heya ji destê me were zariyê xwe didim xwendinê.
Çend tane nika mektebe mezin xwe dixwînin?
Me a yek keçika me ne yek ew jî Qestenboniyê 2 sal dixwîne.